Türkiye Gazetesi Genel Yayın Koordinatörü Yücel Koç, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken görüşmesi gerçekleşti. Görüşmede Suriye ve Gazze konularında mutabık kalınıldığı açıklandı. Bu iki bölgeyi bundan sonraki süreçte neler bekliyor?
Tabii şu an en sıcak bizim ilgilendiğimiz bölge aslında Suriye. Suriye'de apar topar ne oldu da Blinken buraya geldi dediğimiz zaman zaten cevabı belli. Aşağıda PKK ve YPG'nin hemen sınırımızda Suriye Milli Ordusu tarafından sıkıştırılmış olması. Gazze'de 1,5 seneye neredeyse yaklaşan 13 aydır insan katliamına yeterli tepkiyi vermeyen, İsrail'i durduramayan Amerikan Dışişleri Bakanı görevden gitmesine bir ay kala YPG PKK için sınırımızda oluşan o terör yapısı için tutuştu ve apar topar Türkiye'ye geldi. Şimdi bizim bugün bir manşetimiz var. Suriye'den defolup gideceksiniz dedik SDG'ye. SDG biliyorsunuz PKK'yı YPG'yi kamufle etmek için Amerika'nın sürekli yaptığı isim değişikliklerinden bir tanesi. En son bu ismi aldılar. Şimdi buradaki görüşmede ben Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ortak açıklamada verdiği mesaja özellikle dikkat çekmek lazım. Bir, Suriye'nin istikrarı. İki, terör örgütlerinin tamamının PKK ve DAEŞ olmak üzere Suriye'den tamamen temizlenmesine vurgu yaptı. Bu Blinken'ın çok da aradığını aslında bulamadığını gösteren önemli bir işaret. Peki Amerika ne yapmaya çalışıyor? Bence şöyle bir tahterevalli vazifesi görüyor. Burada aslında Siyonizm adına bir rolü var. Bunu biliyorsunuz Gazze sürecinde de Amerika çok açık bir şekilde gösterdi. Nitekim Dışişleri Bakanı da Siyonist olduğunu tıpkı Başkan Biden gibi söylemiş birisi. Burada ne yapmaya çalışıyor? Burada İsrail bu işten rahatsız. Burada kurmaya çalışılan teröristanı zaten İsrail adına oraya kurmaya çalıştıklarını, İsrail'in arz-ı mevut hayali çerçevesinde bir gün işte bu Fırat'ın sınırlarına buraya gelmeyi planladığını zaten İsrail'in en üst makamlarının verdiği beyanatlarla zaten çok açık bir şekilde biliyoruz. Şimdi Suriye'de gelinen son durum bunların bütün planlarını yerle yeksan etmiş durumda. Blinken da son bir hamleyle burada Türkiye'yi caydırmaya bence geldi. Fakat Sayın Fidan'ın yaptığı açıklamalara baktığımız zaman çok da istediğini aldığını bize göstermiyor. İsrail biliyorsunuz Suriye'ye güneyden girerek, Golan'dan işgal ederek Suriye'nin bir kısmı, özellikle Golan bölgesini burada kendince diş göstermeye çalışıyor. Türkiye'nin de elbette buna vereceği cevap vardır. Bugün kuzeyde verilen cevap bir gün gelir oraya da verilir. Onlar da kendilerince bir oyun kurmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye buna hazırlıklı ve Sayın Fidan'ın verdiği istikrar ve terör örgütlerinin temizlenmesi açıklaması ileriki dönemle ilişkin ipuçlarını bence veriyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.